Merhaba arkadaşlar, şu an çadırdayım ve odamın yerlerini değiştirdik. Onları da gösterebilirim tabii ama göstermeyeceğim. Şimdi şurada Hero Baby'nin büyük kabı var. Hemen bunu yiyeceğiz. Açtım. Evet, zaten ben bunun birazını yedim ama olsun. Çok güzel gelin. Ben
İnanmıyorum Hakkı. Aşkım yoruldun.
bunu çok seviyorum büyük olsam bile.
Kocam.
Bakın şöyle göstereyim.
Ama kıyamam ki ben sana. Ne yapıyor anne? Baba şimdi olmazsa annemi döveceksin değil mi?
Evet.
Anne dayan geliyor, hazır ol.
Kapattım. Ve hemen şuradaki deneyimi göstereceğim size. Ben deneyimi de alayım onu ya akşama yiyeceğim. Ay kim geldi be? Ya birisi geldi. Halen daha buradasın biliyorum. Neyse arkadaşlar hemen şöyle. Bu arada bu minnak olduğu için galiba daha çok küçüldü. Bu büyümedi ya. Neyse olsun diyorum. Ya git. Ya git ya.
Ayşe, sinir etme şunu bırak. Ben odamdayım anne.
Birisi gelip duruyor ama.
Gelmiyorum ben.
Kapattık. Çok güzel. Görüşürüz.